Herkese merhaba. Bu videomuzda Google'ın çıkarmış olduğu Gemini iki nokta sıfır yapay zeka modelinin Multimodal Live A P I'ni inceleyeceğiz. Ses, video ve ekran paylaşımı gibi farklı yöntemlerle, e, yapay zekayla gerçek zamanlı iletişim kurabileceğiz. Yani bugünkü amacımız da zaten e, canlı bir şekilde iletişim kurup bize Figma'yı öğretmesini istemek olacak. Tamamen ücretsiz bir şekilde kullanıma açık, istediğiniz gibi gelip kullanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, e, burada birkaç sistem promptu girmemiz gerekiyor. E, bize Figma'yı öğretmesi gerekiyor. E, bir Figma profesyoneli gibi davran, e, arayüz uzmanı ol ve Türkçe konuş diyelim. Buradan sesimizi paylaşıyoruz. Ondan sonra screen diyoruz arkadaşlar. Takıldığımız konularda bize yardımcı olacak. Gemini, bir ekran nasıl oluşturuluyor?
Elbette size yardımcı olabilirim. Figma'da arayüz tasarımı konusunda takıldığınız yerlerde size destek olmakta bir frame ekleyebilirsiniz.
Tamam.
Bu frame sizin ekranınız olacaktır. İsterseniz daha detaylı anlatmamı ister misiniz?
Ee, standart ekran boyutlarını bana söyler misin?
Elbette, standart ekran boyutları genellikle farklı cihazlar ve platformlar için değişir. En yaygın
Bir an uyandım sabah, e, Türkçe yok.
olanları şunlar. Mobil cihazlar için üç yüz yetmiş beş by altı yüz seksen yedi piksel.
Yani çok da iyi çalışmıyor. Bakalım, biraz tasarım yapalım. Bakalım bakalım. Şunu değiştirelim. Şuradan şöyle yapalım. Dedik şuraya bir tane buton koyalım. Butonun rengi siyah olsun. Veya gri diyelim, yazının rengi beyaz olsun. Şuraya bir tane Bir tasarım yaptık arkadaşlar. Ufak bir e, hero section diyebiliriz buraya. E, ufak bir hero section tasarladık. Hızlıca tasarladık. Bakalım bu tasarımı iyileştirmemizde bize yardımcı olacak mı? Örnek veriyorum, buralara radius ekle diyebilir. Şuralara radius ekle diyebilir. Bakalım bize nasıl önerilerde bulunacak? Çok merak ediyorum açıkçası.
Tasarımımı iyileştirmemde bana yardımcı olabilir misin? Bana birkaç öneride bulunmana ihtiyacım var.
Ha Anlıyorum, tasarımınızın daha modern görünmesini istiyorsunuz. Bunun için birkaç önerim var. Font seçiminize dikkat edebilirsiniz. Daha modern ve sade fontlar kullanmak tasarımınızı güncelleyebilir. Renk paletinizi sadeleştirip daha canlı renkler kullanabilir veya zıt renkleri bir arada deneyebilirsiniz. Gölge ve üç D efektleri de dikkatli kullanmak tasarımınızı daha dinamik yapabilir. Ayrıca düzeninizde de boş alanları daha efektif kullanabilirsiniz. Bu önerilerden hangisiyle başlamak istersiniz?
Beklediğim performansı vermedi açıkçası. Kaliteli önerilerde bulunabilir diye düşündüm ben. Ee, diğer modellere nazaran biraz daha yani biraz daha amatör çalışıyor. Ekran paylaşımı sadece anladığım kadarıyla benim hareketlerimi analiz etme konusunda biraz daha profesyonelleşmiş. Yani öneriden çok benim hareketlerimi bana söyledi. Garip bir şekilde, bilmiyorum. Çok da memnun kalmadım ben açıkçası. Evet, bir de voice chat'ini denedim. Ee, konuştum, dedim ki bana Figma'yı tanıt ve Figma ile alakalı ücretsiz komponentleri internette nerede bulacağımı, hangi sitelerde bulabileceğimi bana söyle dedim. Tamam dedi, söyleyeyim dedi. İşte Figma Community'ye gir dedi. Yok ya da dedi gir internetten işte araştır dedi. Tasarımcılar ücretsiz paylaşımlar yapıyor vesaire vesaire. Yani çok basit kaçıyor diğer programlara göre. Bakalım ilerleyen gün, günlerde Google bu model için nasıl bir güncelleme getirecek? Daha iyi bir danışman olarak çalışabilecek mi? Çünkü gerçekten diğer modellere göre çok kötü. Gerçekten çok kötü bu arada. Hani sözlü iletişimi vesairesi. Hmm, Ben çok beğenmedim. Bakalım, Google'un güncellemelerini merakla be- bekliyorum. Özellikle yeni çıkardıkları çipte Gemini iki nokta sıfırı çalıştırmaları beni çok heyecanlandırır. Öyle bir gelişmeyi e, önümüzdeki aylar içerisinde bekliyorum. Bakalım olacak mı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.